Mezhep değiştirmek caiz midir? Caizdir yani mezhep din değildir. Ancak e, dakika saat mezhep değiştirmek de dinde laubaliliktir. Adam mesela diyelim ki Hanefi'dir. İşte eli kanadığı zaman abdest bozulur. Mesela e, neyse Şafii olalım diyor. Namazı kılıyor mesela. Diyelim hanımının eli değdi. Mesela diyelim kendi Şafii'dir. Neyse Hanefi olalım diyor. Bir şey olmaz diyor. Abdest bozulmaz diyor mesela. Namazı kılıyor. Tabi bu da laubaliliktir yani. Şimdi bir insan bir mezheptense bunun manası şu. Ben bu mezhebin doğru olduğuna inanıyorum. Bu, bu mezhebin imamının, alimlerinin görüşünün doğruluğuna inanıyorum. Öbür görüşü yanlış buluyorum. Yanlış olduğuna inanıyorum demiş oluyor. Şimdi ne oldu da hemen fikir değiştirdi? Dakika saat fikir değiştiriyor. Yani ilim adamıdır da araştırma mı yapıyor da fikir değiştiriyor? Hayır. Dolayısıyla e, mezhep değiştirmek, yani kendi şartlarına uygun bir mezhep mesela diyelim ki e, adam çalıştığı yerde sürekli mesela el eli kanıyor. Öyle bir iş yapıyor mesela. Diyelim ki o zaman Şafii mezhebini tercih etmiş. Yahut da evde diyelim devam, devamlı hanımına eli değiyor, bir şey alırken verirken filan böyle sürekli usanıyor abdest almaktan her defasında. Ya ben Hanefi olayım en iyisi diyor. Yani bu dertten kurtulalım diye düşünüyor. Ee, olabilir yani böyle bir sebepten ötürü ciddi ciddi böyle bir e, tamamen bir mezhebe geçiş tarzında olabilir. Çünkü mezhep mezheptir yani din değildir yani değiştirilmez diye bir şey yok. Ama laubaliliğe götürmek de işi doğru değildir yani.